Pingler çok iyi bende. Yani kimsenin
Ha,
Aynen herkesin full.
herkesin full şu an.
evet, benim de full ya. Dur bir deneyelim bakalım. Sıra bende.
O zaman
Aa, şeyle oynuyorum ben de.
Sana geçmiş olsun Sinan.
size başarılar diliyorum ben.
Hiç öyle deme, hiç öyle deme.
Sonra yine oynarız, tamam.
Tamamdır.
Valla kusura bakma ya şimdiden. Adam davet etti diye gaza geldim valla.
Yok yok, hiç problem yok.
<laughs>
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, sağ olasın.
İyi akşamlar.
Tüpüle'ye davet et diyor mesela.
Abi bana çok fena bir adam geldi ya. Ben bunu dövemem.
Bana direkt Neco geldi.
Adam turnuva ikincilikleri var.
Lan
Lars'la.
Loco.
anasını bana şey denk geldi lan. Neydi o yeni karakterin adı? Falcoram denk geldi.
Bana Marduk denk geldi. Marduk'a karşı toplasan 10 kere oynamamışımdır.
Adam bir de şeyde birinci olmuş lan. Turnuvada. Hadi lan.
Benim de var. İki tane birinciliğim var benim de. Turnuvalarda.
Bayağı hızlı lan. Hadi.
Şu an aynı anda siz de maç yapıyorsunuz, biz de yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Paralel oluyor.
Hadi işte ilk roundu aldım. Hadi bakalım. Şu an başlangıç iyi gözüküyor şu an. Hadi lan. Peri yaptı.
Hayda. Fena yükleniyor ne?
Ah, yedik komboyu.
Çelme tattığını bilmem gerekirdi ya.
Oho, çok fena dövdü beni ya. Yerden kal. Adam pro biraz. Biraz pro.
Oha.
Çok değil ama.
Ne oldu lan? Oyun dondu.
Ay.
Hiç bende sıkıntı yoktur. Hadi lan.
Ben yenildim.
Haydi. Bağlantı hatası verdi benimkinde. Lan ben yendi gözüktüm. Neoratt da yenmiş. Nasıl oluyor la bu? Bakayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adamı davet edelim la hemen.
Şey mi? Payday mı? Payday mi?
He, bir davet edebiliyor muyuz?
Dur ben. Ha, şu an yok giremez ya.
O gitti artık. O turnuvadan elindi.
Başladı ya.
Perfect çaktım adama.
Ne, neyse adama bir söyleyeyim de.
Oh.
İkinci turnuvaya ben onu yazıyorum ona şimdi.
Ya yapma şu spamı yapma işte ya.
Olursa.
Adam üstüme çökmeye başladı şimdi.
Adama yazdım şu anda.
Tornado denk geldi ya.
Onlar da o da bayağı iyi. Zevkli mi?
Vanquisher yazmış.
Saçmalık ya.
Adam ranktaymış ya. Dombil'in bağlantısı kötüydü herhalde. Adam tam beni bir bir berabere getirmişken şey yaptı.
Öldük.
Bağlantısına sıkıntı oldu. Yenildin mi?
Ben mi?
Abi bu tamamen troll bir karakter ya.
He.
Ha şu Amerikan güreşi.
He.
Aynen.
Aslında o çok kolay yenilebiliyor ya.
Ya sürekli tutuyor abi. Sürekli yere yatırıyor ya. Bak Neorat'la onun maçını merak ediyorum Loko'nun.
Benim bir maç başlıyor şu an.
Dombili geldi bana.
Dombili şey yapmamış mıydı ya?
Losers finalden yükselebilirsem yükseliriz.
Adamın şu an bağlantısı gözükmüyor da.
Hadi finale üçümüz kalalım.
Resim.
<laughs> Lobiyi oraya taşıyoruz.
Dur bakayım şöyle. Bağlı gözükmüyor adam ya.
Şimdi artık tek seçenek Losers'tan yükselip finale çıkmak da.
Hı hı.
Sen kaybettin mi?
Kaybettim ya.
Loco gel Loco gelmiş.
Ama kıl payı aldı yani.
Hı hı.
Steve geldi bana da.
Loco da az iyi adam değil ha.
Ya ben niye bunların maçını izliyorum? Set değiştiremiyor muyum? Ben şeyin maçını izlemek istiyorum. <laughs> Pardon Border.
Kime denk geldi, bana mı?
Sizin maçınızı izlemek istemiyordum ben ya. Neorat'la şeyin maçını izlemek istiyordum. <laughs> Loco'nun. Neyse sizinkini izleriz. Bakalım nasıl oynuyor. Ha, Tornado çok iyi oynuyor yalnız. Sana geçmiş olsun bu arada.
Ciddi misin?
Ama efsane oynuyor Tornado.
Dur bakalım.
Hem de Anna'yla bana iki kere denk geldi. İki round zor aldım yani.
Haydi.
Anna'yla bayağı iyi oynuyor. Bir de Anna'nın hareket paletini ben pek bilmiyorum. Sen biliyorsan.
Haydi kurtulamadım.
Bilerek dayak yiyor olabilir bak şu an.
Şey mi?
Bana da fena bir Steve geldi.
Hadi lan kurtul. Vay adam perfect yaptı.
Demiştim.
Adam yerinde durmuyor ya. Aa,
Vay anasını.
Anna'yla güzel oynuyor demiştim ben ya.
Normalde oynayabildiğim bir karakter değil ya.
Muhtemelen turnuva sonunda neoratt ya da Tornado kalacak.
Bakalım.
Siz boşuna ah, communication error dedi bana.
Belli olmaz ya.
Adam gitmiş şeyi almış ya.
Bak ben şimdi Steve'i yendim.
Adı neydi onun?
Geliyorum.
Abi ben niye maç yapmıyorum şu an?
Sen bana denk geleceksin galiba.
Dombili çıktığı için mi? Ha doğru.
Ediyle kestirebiliyorum biraz ya.
Ben pek kestiremiyorum ya.
Bir dakika ya. Kararsızım ha. <laughs> Bob alıyorum ya.
Pekala.
Bob iyidir.
Abi bana neoratt geldi ya.
En çok hakim olduğum yine Bob ya.
Bana neoratt geldi ya.
Aziz sen bunları kaydediyor musun?
Ediyorum.
Tamam kaydet.
Görüntüleri falan. Ha.
Sizinkiler değil, benim ekranda ne çıkarsa o kaydoluyor.
Yani tamam.
Yani sizin maç şu an oynuyorsanız
Bak ben de şu an iki ekran açık. Birinde Neco'nun oyununu izliyorum TV'de.
valla şu an Neco'yla ben oynayacağım herhalde.
Diğerinde kendim açık.
Bir de ondan dayak yiyeceğim.
Hı hı. Kazuya ile şey alabiliyorsun.
Lars oynuyor.
Bu sefer değiştirdim.
Lars yeni başlamış ama iyi. Yani 3 round'u aldı ben az önce.
Hmm. Şeyi yenersin artık ya. Neoratt'ı bir yen ya şu Neco'yu.
Aa neoratt şeyle geliyor bu sefer. Kendi main'iyle gelmiyor. Lars'la geliyor. Belki alabilirim.
Diye geri kaçıyor gelsene. Allah Allah. <laughs> Oo. İyiydi. <laughs> Haydi.
İlk round'u aldım.
İkinci rahat yenileceğim gibi gözüküyor. Demedim mi?
Ne dedim?
Demedim mi yenileceğim diye.
Ya kaptır boş ver.
Haydi ya. Kurtulamadım.
Ya bunun range'i bu kadar uzun mu ya?
Evet az bir şey kalmış ya. Dördüncü yüksek.
Doğru diyorsun. Haydi.
<laughs> Komik bir şekilde aldım.
Ne oldu?
Hareketin üzerine geldi. Komik bir şekilde aldım. Canlı yayın izlemiyorum. İzlesem ne dediğini duyacağım da. İzlemiyorum ben canlı yayın.
Ha.
Nasıl bir yorum yaptı bilemiyorum ona ama.
Haydi be. Yakaladı.
Ops yedi. Ölür mü ölür mü?
Demedim mi ya yeneceğim diye.
Ölmeyecek ölmeyecek.
Ölür.
Öldü.
Hadi bakalım iyi şanslar.
Hadi eyvallah.
Bu karizmayı sürdür ha.
Aldım. <laughs> Neoratt'ı aldım.
Şimdi kim geliyor bana?
<laughs> Neco'yu şeyle aldım ama. Bilmiyorum canlı yayında ne diyor şu an.
Bir şey değil mi?
Şu an canlı yayında nasıl bir yorum yapıyor ama. Küfür mü ediyor?
Fener seninle kapışacağız galiba.
Helal helal. Helal.
Aynen.
Neoratt'ı canlı yayınında
Ha,
Nasıl ezilmişiz şimdi var ya.
abi şeyle aldım bir de ya. Çok gıcık edici bir şekilde aldım. Rage ile aldım. Rage Art'la aldım yani.
Aziz başlıyor başlıyor. Sizin maçı da biraz baktım arada. Fena değil.
Tornado almış bak Neco'yu.
Hmm. Sizi bekleyeceğiz ya.
Finale kadar gidebilecek miyiz bakalım.
Bakalım.
Ya
Yani yayını mı izliyor şu anda?
Aynen bizim maçı izliyor.
canlı yayın izleyemiyorum ya. İnternet biraz sıkıntı yapıyor canlı yayın izlerken.
Ha, bende de öyle ya. Oyuna sıkıntı ediyor izlerken. O yüzden izlemiyorum ben de.
Bu sefer affetmem. Bu sefer acımam.
Ah ah ne yaptım ya?
70 vurdun. Vur şimdi. İşte. Haydi.
Ulan
<laughs> Şarjla çektim. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Hadi bakalım yollar açık olsun.
Şey kanaldaki şey kendi kanalına atarsın bu videoları falan hep.
Abi Loco ikinci kez dövecek beni şimdi. Adam yine Marduk'la gelirse alır. Çünkü Marduk Loko Loko aynen.
Loko mu?
Çünkü
Ha ilk oynadığın o muydu?
Marduk'la şey yapıyor yani üzerime çöküyor. Onun bir antisini bulamadım da.
Tamam. Marduk.
Duydun mu Feyanor?
To the King of Iron Fist
Neco diyor ki oynuyorsun bu oyunu diyor.
Vallahi Allah razı olsun.
Bir seçenek var herhalde. Onu seçmesi lazım.
Ya yine Marduk'la geldi ya. Alacak. Affetmeyecek.
Heh.
Ya sen bunu çok kolay yenersin. Bu adamın öyle...
Abi bak şimdi izle. Sen izliyor musun şu an maçı?
Ya ben bunun çok yüksek renkte birisiyle dövüştüm. Zamanında hatırlıyorum. Ben de botta başlangıçlardaydım.
Hayır. Bunun nasıl oynadığını gördün mü sen? Yani bir önceki maçımızı izledin mi?
Yok. O an ben de maç yapıyorum.
Şimdi izliyor musun? Şimdi bak nasıl oynuyor.
İzliyorum. Şimdi iki ekrandan izliyorum. Hem Twitch'ten hem Tekken'den.
Hmm.
Ama biraz kasıyor sanki ya.
Round 1. Fight.
Orada bu da yine kapmış gibi. Maskeler falan.
Kör dövüşçü.
Bak şunu hep yiyorum ya. Bak böyle işte yerden tutuyor. Hiç affetmiyor. Bak bir de böyle çullanıyor. Onun antisini bulamadım da.
KO.
O çullanması da antisini bulamadım.
Round 2.
İnternete bakmamız lazım ona. Hadi.
Bak ya abi şunu yapmasın işte abi ya. Bunun antisini bulamadım.
Hadi lan.
Hep böyle dövüyor. Yani dövüşün yarısı böyle geçiyor.
Hangi yumrukla dövecekse onu tahmin etmen lazım.
Adam zaten güreşçi ya.
Bilmen lazım.
Stili bu biraz da. Aynen çelmeye devam.
Hadi. Bir daha.
Yapma be, yanlış zamanda bastım.
Haydi be.
Round
<clears throat>
Fight.
Aa,
Hadi ne olur sen yen lan. Loko yenmesin.
Ya şunu yapma işte de oynayalım ya.
Volkan'mış adı.
KO.
Şeyle birleştir Recep'le.
Round four. Fight.
Ha, gerçi bu. Aziz çelmeye devam. Onun da açık noktası orası.
KO.
Güzel.
Final round. Fight.
Aynen çelmeye devam.
Perfect.
Son round heyecan yaptık ya.
Neydi la?
Son round heyecan yapmasam. Demin de böyle finalde aldı. Son roundda aldı.
Oo,
Hmm.
Ama işte üstüme çullanması çok sıkıntı.
buraya yeni geldi görüntü.
Ona anti yapamıyorum. Yani karşılayamıyorum onu. Korunsam da çöküyor üstüne, korunmasam da çöküyor üstüne.
Grand final. Kimler? Tornado ve
Tahmin ettiğim gibi Loco'yla şey, Tornado.
Şey, yer değiştirsene hani yukarı ya da aşağı doğru kay. O şekilde olmuyor mu?
Abi işte yani o anda karar veremiyorsun ona hemen. Olur herhalde o şekilde, bilmiyorum. Denemedim.
Loco ondan sonra sen.
Anlayla gelirse kesin alır. Yani Anlayla adam efsane dövüşüyor ya.
Kesin. Kesin.
Ha, YouTube kanalında şeyleri vardı bunun eğitimleri.
Ben paramı Tornado'ya yatırıyorum ya.
Tamam tamam.
Neyse, en azından üçüncü oldum.
Ben de aynen.
Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Ben sadece izleyeyim.
3 mü 4 mü? Sen dördüncü oldun.
Üçüncü oldum ya. Şimdi bunu yenen birinci olacak. Kaybeden ikinci olacak işte.
Hı hı.
Bu asıl final mi şimdi?
Bu tam, tam asıl final bu.
Beşinci. Hı hı.
Come over here.
Anna ile Nina kardeş değil mi?
Talk to you real close.
Round one.
Aynen.
Hı hı.
İkizler.
Fight.
Şuraya bak, nefes aldırmıyor ya.
Tamam kazanan belli.
Perfect.
Perfect.
Round two. Fight.
Üstüne çok üstüne, bana yaptığın gibi yap işte.
Çok ilginç. Perfect alıp perfect
Perfect.
Danışıklı dövüşüyorlar gibi değil mi?
Neyse Aziz, moralini bozma bak. Tornado'yu da Perfect yeniyorsa adam iyi belli.
Fight.
Tutacak tut. Ha, tutmadı. Ay çok güzel combo çıkardı ha.
KO. Round four. Fight. Perfect.
Perfectlerle gidiyor maç.
Final round.
Hı hı.
Fight.
Marduk niye üzerine çökmüyor onu anlamadım. Ben de yaptığı gibi çökse
Korktu galiba.
daha çökmedi ya. Çömeliyor ya adamın üstüne çullanıyor. O hareketi hiç yapmadı daha.
KO. You win.
Dediğim gibi Tornado'ya parasını yatıranlar kazandı. 2005, 2005, 2,5 milyon Tornado aldı.
2,5 milyon.
Ben 1,5 1.300 aldım ben de. 1 milyon 300 bin.
İyi, 1 milyon aldım ben de.
<laughs> Ama bir işe yaramıyor artık. Kullanamıyorum ben o parayı.
Niye?
Bir işe yaramıyor ki. Alınacak her şeyi aldım ben oyunda.
Ha.
Evet doğru.